Dur.
Kamerayı sildin mi?
Yo.
Konuşmarken biraz daha vurur
Ben kapatıyorum seni. Tamam. Ben biraz daha yukarı çıkarayım mı?
Birazcık daha gel.
İyi mi? Ay.
Ah, tamam böyle iyi.
Ay çok şey oldu.
Biblolar gibi böyle.
Evet dikildik buraya. Tamam o zaman başlıyorum artık.
Evet.
Nasıl başladım ben? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ceyda. Ceyda Bahar Alkan. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımızın kaçıncı videosu artık ben de bilmiyorum. O yüzden devam ediyoruz. Yanımda iki tane arkadaşım var. Ee, İrem, İrem Öz ve
Merhaba.
Melike Özdemir.
Melike. Melike.
Ay ne diyeceğim?
Ay. Melike Özdemir, aynen. Ee, yok bunların hiçbirini kesmem bu arada.
Kesiyorsun o kısmı.
Bir şey olmaz.
Okey.
Bugünkü videomuzun konusu e, Anadolu Bursiyerliği ve iki arkadaşım da Anadolu Bursiyeri olarak Koç Üniversitesi'ne geldi. E, size Anadolu Bursiyerliği süreci, tercihleri, üniversite senesini ve sürecini nasıl etkiledi bu tarz şeyleri anlatmak istiyoruz. Deneyimlerini paylaşacaklar. Önce hangi bölümde okuduğunuzu, nereden giriş yaptığınızı söyleyebilirsiniz.
Ee, şey sıralamamı da söyleyeyim mi?
Aynen onu da söyle.
Ee, öncelikle merhaba ben İrem. <laughs> Ee, Türkiye 685.siyim eşit ağırlıkta. Şu an Anadolu Bursiyeri olarak da ekonomi bölümünde okuyorum Koç'ta.
Hazırlıktayız ama hepimiz aynı zamanda daha okuyamıyoruz.
Evet. Daha okumuyorum.
Merhaba arkadaşlar ben Melike. Ee, ben biraz hastayım. Şimdi konuşurken e, birazcık şeylikler olabilir. Anlarsınız, anlayışla karşılarsınız. Elektrik elektronik bölümünden girdim ben de. E, sayısalda 6K yapmıştım. Bu kadar. Anadolu bursiyeriyim.
Tamam. Sen not aldın mı?
Ben bir şeyler not aldım.
Evet. Şimdi
Ama bunlar benim söylemeyi unutmayacağım şey.
bize yönelik değil mi o? <laughs> Senin şeyle.
Senin hazırlaman gerekiyordu.
Tamam okey ben halledeceğim. Şimdi Anadolu Bursiyerliğine nasıl karar verdiniz?
Sana bırakıyorum.
E, karar vermenize neler etken oldu? O şekilde yavaşça sürecin başına.
Şöyle başlayayım. Benim arkadaşım yani bizim bir üst sınıf arkadaşımız e, Anadolu Bursiyeri şu an burada okuyor ve o bize söylemiş hani böyle bir şey olduğunu. Ben onun sayesinde keşfettim. E, 12. sınıfta da rehber hocamız bize anlatmıştı. Hani e, B planı olarak düşünmüştüm. Hani çok iyi yaparsam okey hani hani Boğaziçi tamam giderim ama e, Koç'ta yanında bir tercih olarak dursun istiyordum. Yani bir tık da Koç'a güveniyordum olur diye. Çünkü e, ekonomide 82. 80 civarı olmak yani eşit ağırlıkta benim için çok zordu ama 685. olarak Anadolu Bursiyeri sayesinde girebildim. E, o yüzden çok iyi oldu benim için bu.
Evet.
Benim 12. sınıfa kadar hiç fikrim yoktu yani hiç duymamıştım. Arkadaşlarım Koç'a okul ziyaretine gelmişlerdi. Orada haberler oldu. Sonrasında bizim rehberlik öğretmenimiz bizi bilgilendirdi. O şekilde ben de elimde bir ikinci yedek plan olsun diye hani kendimi sağlam alayım bu da kenarda dursun diye başvurmuştum ben de.
Peki şöyle normalde Anadolu Bursiyerliğine hazırlanan öğrencilerin süreci daha farklı oluyor ya da mesela YKS sürecinde YKS kısmını salıyorlar. Siz hani yedekte olsun dediniz ama orada o dengeyi nasıl sağladınız yani?
Allah'a
Sen başla
Ben
emanet mi oldu?
sonra ben söyleyeyim.
başlayayım. Ee, şöyle biraz zor oldu. Sonlara doğru e, yazı kısmını ben halletmiştim ama sonunda birkaç aksaklık çıktı. Ve e, son kısımlarda zorlandım. Ders artı e, bu Anadolu bursiyerliğini beraberine götürmek. Çünkü sürekli belge yüklüyorsun, yazı yazıyorsun. Ve ben neredeyse bu nedenle pes edecektim. Hani ben artık gitmeyeceğim diye. Son anda öğretmenlerim motive etti. Hani Melike çalış, çabala, azıcık daha uğraş kızım diye. Yoksa ben şu an burada olmayacaktım. Ben pes etmiştim <laughs> aslında. Ee, zor ama haberiniz olsun yani.
Şöyle ben de pes etmiş, etmek üzereydim yani. Çünkü çok fazla e, evrak topluyorsunuz. Ne bileyim ailenizin bütün geliri işte değişiyor. Ailem araba değiştiriyor. Onun değiştirdiği belgesini tekrar güncelleyip koymam gerekiyor. Sürekli bunları hani e, güncel olması gerekiyor yaptığınız işlerin. E, benim için zordu. Hatta ben dedim ki yapmasam mı? Çünkü toplayamıyordum. Son dakikaya bırakmıştım YKS'ye odaklandığım için. Ama e, rehber hocam hani sen yaparsın, sen de potansiyel görüyorum. Arkadaşlarım da beni çok destekledi bu konuda. Onlar başvurmadı ama sen de hani sen başvurmalısın çünkü hani yapacağına inanıyoruz gibi motive edici e, cümleler kurdular. Ben de tabii motive oldum. <laughs> Sonra pes etmedim.
Ama bunlar olmayacak şeyler değil. Benle beraber başvuran arkadaşlarım da vardı iki kişi daha.
Evet. Hı hı.
Ve e, onların süreci bence e, benimkine kıyasla daha kolay geçti. Yazdılar, yüklediler belgelerini. Bu kadar. Hani çok bir etik olmadı. Yani değişiyor kişiden kişiye.
Evet.
Peki onlar kazandılar mı?
Ben yazıda sadece iki günümü harcamıştım yazı yazarken.
Evet.
İki gün harcamıştım bayağı. Çok yorucuydu. Bir de ben yanlış anlamışım konuyu. Tekrar yazmak zorunda kaldım. O şekilde zorlanmama oldu bir şekilde.
Evet. Ee, şimdi şeyden de bahsedin. Ee, dur dikkatim dağıldı bir saniye.
Devam edebiliriz sonra. Tam o kısımda kesin.
Hayır, devam et ya.
Okey.
Konuş yani.
Konuş. Tamam.
Tamam.
Onlar bir şey yapmaz.
Aynen.
Video çekiyoruz da o yüzden. Okey. Şey, e, sınıf power müthiş aynen. Şey soracağım. Ee, Allah'ım soru aklıma gelmiyor. Ha ha şey şu yetenek bilmem ne. Hani AB olarak ben bu okula girebilirim mi size
Hı.
Hı hı.
hissettiren neydi? Neyiniz vardı, neyiniz yoktu?
Aslında ben kendime yani kendimi şöyle ben çok aktif değildim lisede.
Skill'lerinizden
Yani diğer e, bizim lise sosyal bilimler lisesi olduğu için daha aktif insanlar vardı. Ben de onlar gibi olmaya çalışıyordum ama onlardan bir tık daha aşağı kalıyordum. Fakat hani ben bunu e, kendi yazımda şöyle dile getirdim. Ben yapabildiğim kadar elimden geleni yapmıştım lisede ama üniversitede bunu daha fazlasını kendime katmak istiyordum. Daha fazla aktiviteye katılmak istediğimi söyledim. Çünkü KOÇ Üniversitesi bunları gerçekten sağlayabilen bir üniversite. E, Ona e, onu yazdığım için bir tık da beni bu öne attı. Hani hiçbir şey yapmamanız evet negatif olur ama en azından bir şey e, az bir şeyiniz de olsa elinizde atıyorum TÜBİTAK'a katılma, yarışmalara katılma e, gibi bunlar gibi yetenekleriniz varsa bence alınmama olasılığınız düşük olur yani.
Ama sende TÜBİTAK yoktu.
Ben de TÜBİTAK başarım yoktu.
Aynen.
Sadece hani TÜBİTAK'a katıldım. Onlara işte katıldığımı yazdım. Yarışmalara katıldım yazdım. Okulda etkin bir şekilde. E, derslerim çok iyiydi. O yüzden olumlu oldu benimki.
Ben e, şöyle başlayayım. <clears throat> Benim herhangi bir <clears throat> Pardon. Herhangi bir e, TÜBİTAK veya Teknofest tarzı bir başarım yoktu. <laughs> Kesmeyin.
Tekrar söyle kes.
Yani şöyle.
Kesmeyelim.
Benim herhangi TÜBİTAK ve Teknofest tarzı bir başarım yoktu. Benim diğerlerinden farklı olarak söyle yani belirtebileceğim, ben çok aktif bir çocuktum. Ortaokulda ve lisede de böyle çok e, ders artı sporu çok iyi bir şekilde dengeleyip götürebiliyordum. Bu e, sosyal açıdan aktif olmam e, belki bir tık öne atmıştır. Aynı zamanda ben e, lisede şey de yapıyordum. Böyle benim dersime bir öğretmen giriyordu ama ben beş öğretmenden yararlanıyordum. Aynı zamanda dershaneye gidip e, özel derse de gitmiyordum. Ay- Artı dışarıdan bir ek yardım yoktu. Her şeyi kendim hallediyordum.
Ben de aynı şekilde.
Bu çok e, muhtemelen beni öne atmıştır. Çünkü her şeyi kendi çabamla yapıyordum. Ve ben aynı zamanda küçük şehirden geliyorum. Bartın'dan geliyorum. Ve bu da e, etkili oluyor. Küçük şehirden geliyorsanız çok imkanınız olmuyor kendinizi gösterebileceğiniz. Bunları İstanbul'a Koç'a gelince sağlayabileceğinizi onlara inandırırsanız güzel olur. Artı altı.
Benim de şeyim mesela dershanem %90 bursluydu.
Hı hı.
Mesela benim adıma yazan bir öğretmen bunları da belirtti. Hani kendi emeğiyle yaptı bunları diye. Yani başarınız ders başarınızla etkiliyor, aktifliğinizle etkiliyor. Bence bunlar olmalı zaten. Ama hani hiç olmazsa bu biraz olmayabilir. <laughs> Hiç yoksa yani.
Evet. A-
Ama şeyden korkmayın. Hani e, çekinmeyin. Hani bir Teknofest becerim yok, bir TÜBİTAK geçmişim yok.
Ha, aynen. Asla.
Başvurun.
Ben zaten başvurduğumda alınmayacağımı düşünerek bile başvurmuştum ama sonuç yani çok farklı oldu.
Evet.
Çok şok olmuştum.
Aslında burada özellikle belirtmek istediğimiz şey şu, özellikle TÜBİTAK derecelerinin ya da hani çalışmaların olup olmadığını bilerek sordum. Çünkü genelde liselerde şöyle bir algı oluyor. İşte 9'dan 11'den itibaren TÜBİTAK'a hazırlanan, bu tarz projelere hazırlanan insanlar direktmen mesela A B'ye başvurabileceklerini, A B'ye hani AB üzerinden çok fazla öne çıkabileceklerini düşünüyor. Bu yanlış bir düşünce değil. Tabii ki doğru bir düşünce ama sadece bu değil. Yani koça girmek için ya da başka türlü yerlerden kabul almak için gerek yani yapmanız gereken tek şey o değil. Eğer 12. sınıfa geldiyseniz ve etkin bir lise hayatı geçirdiğinizi düşünüyorsanız, bir fark yaratabileceğinizi düşünüyorsanız kesinlikle A B'ye başvurmanız gerekiyor. Yani bunun ihtimal olarak elememeniz aslında burada önemli olan şey. Bu yüzden bunu belirtmek istemiştik. Yani bu önemli bir noktaydı.
Şeyi de söyleyelim bence. Kaç kişi arasından kaç tane Anadolu Bursiyeri seçildi.
Evet.
Ben sayıları tam bilmiyorum ama.
Aynen, evet evet.
7000 kişi arasından 130-150 civarı e, bir öğren.
YouTube videosu. Ama YouTube'a çıkacaksın. Kaydı mı?
Kaydı mı düzelttim hemen.
Aynen. Yok yok, sorun yok.
Özür dilerim. Tamam.
Tatlı oldu. Devam.
Evet. 7000 civarı e, kişi başvurmuş. 7000 civarı öğrenci başvurmuş.
Hı hı.
Aralarından 135-160 civarı mı?
160 civarı.
Ha, 160 civarı kişi kaldık. Seçildik yani.
Evet.
Yani bu sene 160 kişi girdi AB olarak.
Aynen.
Evet.
Her sene bu civarlarda giriyor.
İyi bilgi.
Bayağı eleme oluyor. İki mülakatımız oluyor bu arada.
Yani onlardan da bahsedin.
Birincisi bireysel olarak konuşuyorsunuz.
Aynen.
İki kişi vardı bende. Sende de öyle vardı galiba.
Hı hı.
Ee, orada sizi kişiliğinizle ilgili, kendinizle ilgili sorular soruyorlar. İkinci mülakatta da e, bir grupla giriyorsunuz. Bir e, öğrenci grubuyla giriyorsunuz kendi bölümünüzle ilgili. Orada da bölümünüzle ilgili sorular soruyorlar size.
Bu değişiyor. Benimki grup şeklinde değil. Benim e, bölüm mülakatım da bireyseldi. İki öğretmen vardı.
Hmm, bizim gruptu.
E, ve ben vardım sadece.
Evet. E, mülakat süreciyle ilgili daha ayrıntılı soruları ve soru tarzları için başka bir video düşünüyoruz. Bu yüzden buraya çok fazla girmeyeceğiz.
Hı hı.
E, şöyle onu aynen biraz ortalayabiliriz.
Evet.
Benim de gözüme çarptı. E, şeyle devam edebiliriz. Şey, hani AB olarak girmenin ki ben burada <clears throat> burslu olarak giriyorum. Hani onu kıyaslayabiliriz.
İmkanlarım neler?
Aynen sizin
Evet.
Hı hı.
imkanlarınız ve bizim imkanlarımız arasındaki fark.
Şöyle e, 103 bine kadar oda e, yurt odası imkanı sağlıyor.
Yani şöyle 3, 4 ve 5 kişilik odalar e, imkanı var.
Bizim yurtlarımız hı, evet 2-1 falan yok diyebiliyorum. Çok 2 nadir, çok nadir.
Çok nadir. Yok zaten.
Aynen. E, iki yok. E, yurt imkanı sağlıyorlar ücretsiz. E, okul parasını ödüyorlar.
Hı hı.
E, kitap bursu sağlıyorlar. Bir de ekstra cep harçlığı veriyorlar. Şu an e, cep harçlığımız 8 bin lira. Ama e, yılbaşına ya da herhangi bir yemek fiyatlarının artışıyla beraber artabilir.
Hı hı.
Çünkü yemek fiyatına indekslenmiş bir durumda.
Geçen yıl 5 liraydı. Bu yıl 8 bin lira oldu.
Evet.
Evet.
E, buna kıyasla e, Kudeplilerin para artışları çok zor <laughs> arkadaşlar.
Size de değişir.
Hani neydi o? Grevle ve farklı tarz şeylerle para arttırıyorsunuz.
Evet, evet. Anadolu Bursiyeri bu açıdan daha
Evet.
Evet.
yararlı, karlı.
%100 burslardan daha bursluyuz biz bu okulda.
Aynen.
Yani e, şey söyleyebilirsin. Hani Anadolu Bursiyerliği'nin e, aslında mantığı sen o parayı ödüyormuşsun gibi muamele görüyorsun ama aslında kend- aynen.
Ha, ücretlisin burada ama senin ücretin başka bir e, yardımsever ödüyor diyelim.
Evet.
Burs veren ödüyor.
Burs verenleriz.
Evet ve aynı zamanda yemeklere falan gidiyorsun. Bunu, bunları ben anlatmayayım.
Evet yemeklere gideceğiz.
Bunları size anlatın o yüzden.
Daha gitmedik ama.
Ha gideceksiniz.
Hani bize burs veren kişilerle yemek düzenlenecek. Teşekkür yemeği.
Hı hı.
Ee, Nisan'da mı ilkbaharda mı ne öyle bir zamanda e, bize teşe- e, bizi burs verdikleri için yemek düzenlenecek. Biz onlara katılacağız. Yemek yiyeceğiz beraber.
Bunlar da artı bir network. Çünkü siz orada e, burs verenlerle tanışıyorsunuz.
Evet tanıyorsunuz, görüyorlar. Onlar da burs verdiği insanları görüyorlar hani.
Evet.
Firma ismi verebiliyor muyum acaba?
Yok vermeyelim.
Yok vermeyelim.
Siz istemediniz zaten.
Herkesin burs yeri farklı.
Evet.
Evet.
O şekilde yani.
Yani aslında e, okuduğumuz bölümlerdeki mühendislik de var işin içinde artı case bölümleri. Böyle şeylere ihtiyaç duyan şeyler yani network, sosyal ağ bunlar önemli olduğu için de aslında direktmen birebir o şirketlerin üst C-level, üst level yöneticileriyle görüşme şansınız oluyor.
Aynen. Size bu burs veren kişiyle daha yakın olabiliyorsunuz.
Evet.
Neden size burs vermiş? Hani mezun olduğunuzda onlarla iletişime geçmek daha kolay işlerinde çalışmak gibi. Hatta çok iyiyseniz onlar sizi çağırır zaten. Ya bunlar gerçekten network bizim için.
Evet. E, ayrıyetten şeyden bahsedebiliriz. Bu bursu e, hangi maddi gelire veriyorlar? Şöyle, eğer okulu karşılayamayacak kadar maddi durumunuz yoksa e, alabiliyorsunuz bu bursu ama şey diye düşünmeyin hani ben e, iyiyim hani benim ailem iyi okey ortanın üstü olabilir ama yine seçilme imkanınız var. Bence her türlü başvurun. Başvurmaktan zarar gelmez.
Evet.
Yani aslında AB'ye başvurmanın amacı kendini bir yandan koça nasıl atabilirim <laughs> sorusunun farklı bir yolu oluyor.
Evet.
O yüzden yani maddi durumunuz ne olursa olsun deneyin.
Evet.
Önemli olan kendine güvenmek bu arada.
Evet.
Evet, kendine güven çok önemli.
Aynen öyle. Benim mülakatlarım bile bana göre çok heyecanlıydı, olumsuzdu.
Mülakatlarda zaten bunu onlara gösteriyorsunuz.
Ama hani karşı taraf bende bir şey görmüş ki hani beni kabul ettiler. Bu beni çok daha motive etti burada. O yüzden hani kendimde bir şey olduğunu hissederek daha özgüvenli bir şekilde burada ilerliyorum.
Ee, şeyden bahsedebiliriz. Ee, ben bu yazıyı yazarken mesela ben yazıyı kendim yazdım. Arkadaşlarımla konuştuk. Ayrıyeten ben bunu edebiyat öğretmenime götürdüm. Bu yazı yazım hataları olsun, bazı cümle düşüklükleri olursa onlardan yardım aldım. Sizler de bu şekilde faydalanabilirsiniz öğretmenlerinizden.
Aynen.
Olabildiğince öğretmenlerinize sorun. Ben mesela bir öğretmenime sordum hani neler ekleyebilirim diye. Şeyden bahsetti hani kız çocuklarından bahsetti, küçük şehir olayını bahsetti. Atatürk gençliği, ülkeye e, destek amaçlı hani bunlardan da bahsedebilirsiniz. Böyle öğretmenlerinize sorun konu olsun size.
Bunları daha ayrıntılı isterseniz yardım ederiz.
Diğer videolarda. <laughs> Ee, bir de şeyden bahsedecektim.
Şeyden de bahsedebiliriz. Koçtan korkmamalarını.
Evet bu arada.
Çünkü koçtan korkup gelmeyen çok az tanıdığım
Evet.
Biz aynı sınıftan bir arkadaşımla aynı anda e, Anadolu Bursiyerliğine kabul edildik ama o kabul etmedi.
var.
Çünkü koçtan korktu bir tık daha. Ama korkacak bir şey yok arkadaşlar. Yani burada herkes bireysel takılıyor. İlla kendinize göre birini bulabiliyorsunuz. Çok fazla insan var. Yani o yüzden çok zor değildi benim için.
Evet ben hani buraya gelmeden önce arkadaşlarımın hani şey koçu ön yargısı olan böyle okula ziyarete gelme, e, gelir gelmez Ferrari'leri gören arkadaşlarımın e, bu e, bu şey sınıf farkından dolayı böyle çok önyargıları vardı.
Motive olun bence.
Bana da birazcık bunu geçirmişler ve ben de birazcık pes edecektim. Hani şey çok gelmek istemiyordum bu nedenlerden. Ama yok yani böyle zaten mülakat sürecinde de görüyorsunuz öğretmenlerinizin ne kadar tatlı olduğunu. Sonra buraya geldiğinizde de anlıyorsunuz. Zaten kendinize uygun insanlar muhakkak buluyorsunuz. Oda arkadaşlarınız, sınıf arkadaşlarınız.
Kesinlikle.
O sınıf farkını çok hissetmiyorsunuz genelde.
Aynen çünkü o da arkadaşların zaten şey oluyor.
Hı hı.
Mesela sınıftan kalkıp yemekhaneye gittiğinde ki ilk tanışma da öyle oluyor değil mi? O tarz oluyor. Yani
Aynen.
Hı hı.
yemekhaneye gidiyorum. İşte sen de gidiyor musun, gitmiyor musun? Yani gittiğin alanlar ortak olduğu için aynen bir şekilde arkadaş oluyorsun zaten bu şekilde.
Hadi gidelim, yiyelim falan. Yani yurttan arkadaşınız oluyor odadan, e, sınıftan oluyor, kulüplerden oluyor. Çok fazla arkadaşınız oluyor.
Takımlardan oluyor.
O yüzden yani illa kendinize göre birini
Şey spor girl olduğu için.
Evet.
buluyorsunuz.
Bir sürü takım arkadaşı var. Çok iyi.
Ve aynı zamanda e, KUDEB ve AB bursu hakkındaki farklardan şu aklıma geldi. Kitap bursu yatırıldığı zaman biz şöyle bir sıkıntı yaşamıştık KUDEB'ler olarak. Şahsen benim kitaplarım bu sene 7000 lira tutmuştu. Sadece hazırlık kitapları yani tüm hayır yarı yıl karşılayan değil mi?
Yarı yıl.
Yarı yıl karşılığı.
Yarı dönem aynen. Yarı yıl karşılayan kitaplarım 7000 lira tuttu. Tüm sene bunları kullanacaktık ve bana KUDEB bursu olarak yani kitap bursu adı altında verilen para 4000 lira yattı. Ve bunun üstünü alamadım.
Hmm.
Yani alamadım.
Alamadın mı?
O da şundan kaynaklanıyor.
Evet.
Mesela e, Foundation aynen.
Biz aldık.
Şimdi ben e, hazırlıkta 4 farklı seviye olduğu için mesela benim seviyemin kitapları 7000 lira ama bazılarının 6000 lira. Yani bu fiyat değişiyor. Aynı zamanda tüm e, KUDEB alan kişilerin yanlış anlamadıysam onda grupta konuşulduğu kadarıyla ortak bir harç yani e, ne o harçlık değil de aynen ortak bir fiyat belirleniyor.
Hı hı. Ortak bir kitap bursu var.
İşte üstteki alttaki.
Hı hı.
Ama bu durumda hani mağdur olan oluyor ki ben eksi 3000 lirayla <laughs> mağdur olan taraftayım. Belki üstüne alan oluyor.
Bizde öyle olmadı.
Burada bir dengesizlik oluyor.
Biz
KUDEB'de böyle bir eksi var ama AB'de
biz de aynen.
Bizde de 4000 yatırıldı.
Üstü sonra da atıldı.
Ama üstü gelecek ay yatırıldı.
Evet gelecek ay birkaç hafta
siz
Çünkü siz ona dokümanlarını gösteriyorsunuz.
sonrasında.
Hani biz aldık kitabı bu kadar hani ödedik ama siz bize 4000 attınız gibi.
Onlar da tamam diyor. 2000, e, 2900 yatırıldı bize.
Evet.
Çünkü 6900 tuttu kitaplar. 4000 vermişlerdi. Onun üstünü geri ödediler bize. O şekilde yani.
Yani A, B ve kulüp arasındaki farklar da bunlar da önemli bir nokta. Çünkü yaşarken <laughs> karşınıza dan diye çıktığında A diyorsunuz.
Şok olmayın.
Evet.
Ee, sonra şeylerden bahsedebiliriz. Ben e, aynı okuldan kişi almayabilirler diye düşünebilirsiniz. Mesela seninle beraber bir arkadaşın daha başlıyordur ama o arkadaşının çok büyük becerileri vardır ki benim mesela öyle oldu.
Hmm.
İki ya üç kız başvurduk ama bir arkadaşımızın başarıları çok iyiydi. Hani buraya alınacağı kesindi ve ben şey diye düşünmedim. Onu alırlar, beni almazlar diye başvurmamazlık yapmadım. Ben de başvurdum. İkimiz de aldılar ama o arkadaşım Sabancı'yı tercih etti. <laughs> O ayrı bir konu.
Benim de öyle şekilde aynı sınıftan bir arkadaşım vardı. İkimiz de kabul aldık ama o Boğaziçi'ni tercih etti. Ben burayı tercih ettim.
Ama alıyorlar. Aynı sınıftan veya okuldan hiç fark etmiyor.
O evet alıyorlar.
Bu tamamen bireysel ve onlara inandırdığınız sürece neler yapabileceğinizi gelebiliyorsunuz.
Hı hı. Evet. Yani hiçbir şey imkansız değil.
Başka.
Bence denemeye değer.
İsterim bir kontrol et. Şu an benim aklımda.
Evet kontrol ediyorum. Vaktim yok.
Çaktı.
Yok yok ben zaten hep oradan konuştum.
Ya başka sorunuz başka sorunuz olursa aşağı yazarsınız Ceyda'yla gene cevaplarız yani.
Evet, aynen AB'ler hakkında.
Sıkıntı olmaz. Evet. Çünkü çok bilgi veremedik.
Özellikle mülakat süreci falan anlatmak isteriz.
Öğretmenimiz geldi.
Öğretmenimiz geldi. Ee, o zaman burada kapatalım.
<laughs> Aa hocam, hocam Türkçe konuşmayın İngilizce.
Hocam YouTube videosu kapanışı yapıyoruz. Aynen.
Hocam
İki havamız olsun hocam şurada. <laughs> Em, aynen. Yani bu şekildeydi. Ee, teşekkür ederim. Yani onlar bize mi teşekkür edecek? Kim kime edecekse.
ben de bizi konuk ettiğin için teşekkür ederiz.
Aynen. Çok güzel oldu.
Evet, biz teşekkür ederiz arkadaşlar.
Umarım diğer videolarda yine zaten vloglarda yer alacaklar, alıyorlar.
Belki ekleyeceğimiz bir şey olur.
Aynen.
Ekleyebiliriz.
Yorumlara cevap verebilirsiniz.
Ver, veririz.
Yorumlarda cevaplarlar büyük ihtimalle.
Aynen.
Aynen. Oralara sorularınızı bırakın. Öyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu kadar.
Beğenmeyi
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.